İnternetin sadece küçük bir kısmını kullanıyoruz. Geri kalan devasa bölüm ise gözlerden uzak. Adına derin web diyorlar. Daha da karanlık olanına ise dark web. Peki bu karanlık köşelerde neler dönüyor? Sadece yasadışı işler mi? Yoksa akıl almaz ritüeller, insan deneyleri ve izlenmesi bile yasaklanmış videolar mı? Hepsi söylenti mi yoksa gerçek mi? 404 GerçekBulunamadı. Şimdi karanlık internetin en rahatsız edici dosyalarını açıyoruz. İnternette yıllardır anlatılan en korkutucu hikayelerden biri Red Room. Bir söylentiye göre Dark Web'in derinliklerinde bazı yayınlar var. Canlı işkence ve cinayet gösterileri. Yüksek ücret ödeyen izleyiciler gerçek zamanlı olarak kurbanın kaderini seçebiliyor. Parmağını kes, ateşe ver gibi komutlar verildiği söyleniyor. Hiçbir zaman kanıtlanamadı. Ama bazı videolar, bazı ifşalar bu olayların gerçekten yaşandığını iddia ediyor. Gerçek olamayacak kadar korkunç ama ya gerçekse? 2015'te bir YouTube kanalında yayınlanan bu oyun tüm interneti sarstı. Adı Sad Satan, yani Üzgün Şeytan. Oyunun atmosferi bozuk, rahatsız edici ve tamamen kaotik. Çocuk çığlıkları, siyasi suikast sesleri, çıplak karakterler ve oyunun asıl amacı belirsiz. Kaynağı bilinmiyor. Nereden indirildiği de. Bazıları oyunun Dark Web'den geldiğini, hatta lanetli olduğunu iddia ediyor. Hakkında çok az bilgi var ama bir o kadar da video. İzleyenler arasında fiziksel rahatsızlık yaşadığını söyleyenler bile var. Oyun bir deney miydi yoksa karanlık bir mesaj mı içeriyordu? 2012'de anonim bir hesap şu mesajı paylaştı. Zekanızı arıyoruz. Ardından başlayan şifre zinciri, kitaplar, görüntüler, QR kodları, müzik dosyaları, GPS koordinatları ve daha fazlasını içeriyordu. İnsanlar dünyanın dört bir yanından ipuçlarını çözmek için yarıştı. Ama kimse sonuna ulaşamadı. Bazıları Cicada'nın CIA ya da NSA tarafından yapılan bir zihin testi olduğunu savundu. Kimine göre ise bu, karanlık örgütlerin yetenekli bireyleri seçmek için kurduğu bir kapıydı. Amaç neydi ve kazananlar gerçekten neye ulaştı?
Silk Road bir zamanlar internetin en büyük karanlık pazarıydı. Uyuşturucu, sahte belgeler, silahlar. Ama bazı iddialar daha da ileri gidiyor. Bazı karanlık kullanıcılar genetik deneyler, organ ticareti, hatta canlı insan deneyleriyle ilgili başlıklar açtı. Bir ilan: sadece izlemek istiyorsanız bir bitcoin, deneyime katılmak isterseniz 10 bitcoin. Gerçek mi? Yoksa korku pazarlaması mı? Dark Web'in gerçekliğiyle söylentileri birbirinden ayırmak zor. Ama bir şey net. Orası sıradan bir yer değil. Bu sadece başlangıçtı. Eğer bu serinin devamını istiyorsan yorumlara yaz. Bir sonraki bölümde daha da derine ineceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Karanlık internet dosyaları daha yeni başlıyor.